O gel.
Geliyorum. Tek misin? Squad.
Ama sağlam gel ha, tek gelme.
Skin the color of water. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My jewelry bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My jewelry bleeds right back in the arm. Scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that.
O gel.
Geliyorum. Tek misin? Squad.
Ama sağlam gel ha, tek gelme. Günahtır.
Fuck you Turkish.
Kaç kişisiniz kanka? Kaç
Fuck you
Fuck,
kişisiniz? Sen onu söyle.
Turkish.
fuck you Arabic. Kanka ben tek kişilik bir orduyum zaten. Sen boş ver onu.
Fuck you Turkish من لبعد بكره يا ولاد القحبة.
Hadi bakayım o zaman aşağıda görüşelim. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. One Man Squad'ız, Erangel'dayız. Bak bak, tek kişilik bir orduyum diyor, 4 kişi geliyorlar. <laughs> Erangel'dayız ve Roza'ya doğru iniş yapıyoruz. Uçakta bir arkadaş kendine güveniyor mu? İşte şuraya gel falan filan dedi. İnin kanka siz oraya. Ben şuraya alacağım. Arkama indiler. Gel gel. Avcı.
Kanka yaptığın ayıp ha. Orada pusmuşsun ha. Harbi diyeyim, yaptığın çok ayıp.
Senin yaptığın nasıl bir şey ama? Şimdi şöyle bir durum var. Sen tek başıma kaç kişilik bir orduyum dedin. Bir baktım havada 3 kişi 4 kişi geliyorsunuz.
Tamam. Ben içeri geldim seni.
Ve
Ben seni tek rastladım be, yalan konuşma.
aa ne tek başladın, adamlar da geliyordu arkanda.
Son 4 numarayla 3 numara yukarıdaydı.
Gel buyur. Gel buyur. 1 vs 1 atalım istediğin zaman, hiç sıkıntı yok.
O da kartın var mı? O da kartın var mı?
Benim oda kartım bir tane var şu an, gel. Ne oynayacağız?
Tamam.
Ekle beni.
Bizim bir dakika. Abi o M4 oynayacağız. Bir dakika, Aydın'ı arıyorum ben seni.
Tamam, M4 oynayalım.
Söyle Aydın'ı.
Kaç 4. Erkeğim be. Pardon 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 kanka. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne oynuyoruz şimdi?
Bir dakika reis. Dediğin M4 atak. M4 iyi, ideal.
Okey, M4 oynayalım ama bir tane var bende oda kartı bak.
Sıvı.
Bir sefer hakkımız var.
Tamam. Tamam. Sıvoz'u ekle, izleyici moduna geçsin, izlesin.
Discord'unuz var mı?
Hayır. Çocuk telefondan oynuyor reis.
Tamam o zaman. Tamam. Sen emülatörsün değil mi?
İşte, aynen, bizde yalan yok reis.
Tamam. Yok kral, sıkıntı yok. Problem değil hani. Ama Discord varsa Muğla.
Memleket nere? Memleket nere?
Muğla.
Muğla. Reis ben normalde yayıncılık yapayım. Yayın şeyini verirdim de şu an yayın kapalı. Bizde yanlış olmaz.
YouTube kanalım var mı?
Nimo TV'de yaz. Yo yo, Nimo TV'de Kere Avcı yaz. Oradan yaparsın. Bizde yalan yok reis.
Benim de YouTube kanalım var.
Yes. Tamam o zaman. Sen de video kaydını al şimdi, ben de alacağım, gel.
Benim kaçık zaten ya, sıkıntı yok, gel.
Tamam hadi gel. Çağır bizi.
Tamam. Hadi bakayım.
The blue team has scored for the first time!
Yes bro.
Reis duvar arkasında beklemiyor, tamam mı?
Tamam tamam.
Sadece rush abi.
Tamam tamam. Geç sen kendi bölgene, ben de kendi bölgeme geçeyim, başlayalım.
Tamam.
Şovu seviyoruz, ne yapalım? Biz seçmedik ki bu pırıltılı yaşam. Yeleğim kırık. Ama duvar arkası beklemeyelim deyip de duvar arkası da beklemezsin yani.
Pow.
Nice shot!
Yok o iş. Yatar o iş kanka.
Reloading!
Yanımızı da topladık. Çok kötü yakalandım ya.
Enemy down! Cover me!
Şu olay neden yaşanıyor abi ya?
Dead!
Oy helal. Bak.
Reloading!
O kadar olsun değil mi? Kardeş biz kendimize güveniyoruz ya, boşuna demiyoruz.
Expired!
Hadi bakayım. Aa, canın kaç canın. <laughs>
Ne kadar komik.
Aa, nereye gitti lan o? Oo, helal helal helal. Çok iyi.
Nice.
Cover me!
Full yelek vuruyor adam ya.
No mercy!
Bak yine.
Reloading!
Full yeleğe, full yeleğe çalışıyor. Çok iyi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bir canın var ya belki. Oğlum nerede bu adam?
Cover me!
Güzel, sıkıntı yok.
Dead.
Ama buradan da vermem. Bayağı vurduk yine ya.
Tamam. İnandım tamam. Enemy down. Clear. Reloading.
Kendimize güvenmesek rush atmayız kardeşim.
Cover me. No mercy. Reloading. Enemy down.
Öyle çok artistik yapmayacaksın işte kanka. Çok artistik yapmayacaksın kanka. Öldük. Ah benim AK oynama şansım olacak. Son günlerde elim. Uy, bir canım var ya. Güzel. Bak full rush. Hiç sayı avantajım var diye.
No mercy.
Abi ya.
Çok vurdun kanka, çok vurdun. Ah ulan be.
Dead. Cover me. Reloading.
Clear! Cover me!
The blue team leads with 30 seconds left.
Oy, 117 mi vurdum? Helal.
Blue team victory!
Eline sağlık.
Eyvallah kardeşim senin de. Öyle önünüze gelene artistik yapmayacaksınız kardeşim. Taç 4. 3.5 KD'si var.